Yani mesela siz meleklerin varlığını yokluğunu hayal edebilirsiniz. Hayalinize gelebilir. Melekleri insanlara benzetip bazı meleklere yakışmayacak şeyler de hayalinizden geçebilir. Allah'ın varlığını düşünürken insanlardaki bazı noksanlıklar aklınıza gelebilir. Hayalin elinde kaldığı sürece bunların bir zararı yok. Çünkü ne? Yani Allah insana benzer mi benzemez mi? İnsandaki noksanlıklar Allah'ta var mı yok mu? Değil mi? Bunları hayalin elinde kaldığı sürece bunlarda bir zarar yok. Çünkü niye? Her iki tarafı da gösteriyor. Cenab-ı Hak her şeyden münezzehtir. Peki münezzeh olmasa ne olur? İşte böyle böyle olur. O da onun şanına layık olmaz diye sen bir hüküm vereceksin ama bu tarafı görmeyince tek başına bir şeyle hüküm veremiyorsun. Hayalin elinde kaldığı sürece olur. Ama taakkule geldiğin zaman, bunu bir projelendirmeye başladığın zaman o zaman zarardır. Tasvirlere başladığın zaman, Cenab-ı Hak da insana benziyor dediğin zaman, ondan sonra insan gibi işte kıskançtır, insan gibi arzuları vardır, İnsan gibi hani Hristiyanların, Yahudilerin söylediği gibi oğlu vardır gibi ya da işte Sabiyyunların dediği gibi melekler Allah'ın kızlarıdır. Şimdi ne oldu burada? Tas, yani hayalden çıktı, hükme doğru gitmeye başladı. Tasvire başladın sen. Mühendisin planı gibi taakkule başladın. O zaman zarar.